Merhaba herkese, B N B Games'e hoş geldiniz. Ben Barbaros. E, haftalık serimizin e, yeni videosuyla birlikteyiz. E, Riftbound'da yeni gelişmeler ne var? B N B Games'de bizim tarafımızda ne gelişmeler var, yenilikler var? Bunlardan bahsedeceğiz abi. E, haftalık olarak bu videoları dediğim gibi devam ettireceğiz. Bu hafta çok fazla haber yok ama yine güzel gelişmeler var. Onlara bakacağız. E, ondan önce bahsetmek istediğim birkaç konu var. Çekilişimiz yaklaşıyor. E, çekiliş şu an e, bu video bir Eylül tarihinde yayınlanıyor olacak. altı Eylül'de çekilişimiz artık sonlanacak. yedi Eylül'de de canlı yayında çekilişimiz olacak. Şurada çekilişler sayfasından bilmiyorsanız B N B Games sitemize girip tekrar koşulları inceleyip buradan çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişimiz de Barbie Rose benim Twitch kanalımda canlı yayınlanacak. Burayı da takip edip şey yapmayı unutmayın. Bunu bu hafta boyunca söylüyor olacağım. Düzenli olarak duyurusunu yapıyor olacağım ki insanlar bunu iyice görsün. Buraya Barbie Rose linki de aşağıda olacak. Takip edebilirsiniz. Ee, seriden abi gelişmelerimize, gelişmelerimize geçelim. Ondan önce klasik kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz abi. Haftalık takip ediyor olacağız. Ee, yorumlarda yine sorularınızı, düşüncelerinizi kesinlikle belirtin. Tekrar teşekkür ediyorum herkese destek olan, sipariş geçen. Ee, çok güzel abi. Şu an gerçekten inanılmaz hype'lanıyorum. Yani hem desteği hem ilgiyi görünce güzel şeyler olacak. Baktığınız zaman da oyun çıkmasına bir ay kaldı. Eylül ayındayız. Ekim ayında oyun çıkacak. Ee, gayet güzel. Ee, çok kısa bizim tarafta ne yenilikler olacak ondan bahsedeyim. Bu Spirit Forged paketini görmüştük zaten. Riot, e, Riot diyorum. U V S Games bunu açıkladı ve bir sürü mağaza bunu ön siparişe sundu. Ee, biz de sunduk. Ee, burada bu üç şamp şey, e, Irelia, şey, Irelia, Fiora ve Rumble için playmat gelecek ve sleeve'ler gelecek. Ee, yani oyun matları şurada şu an için olan şampiyonlarımıza ek olarak bu şampiyonlar için de oyun matı ve kart koruyucu gelecek. Ee, bunları bekliyoruz. Bu hafta içinde gelmesini bekliyorum. Ee, bakacağım. Yani net bir tarih yok. Bizim tarafımıza daha net olarak duyurulmadı. Onlar gelecek. Onun dışında toplu rün paketleri gelecek. Biliyorsunuz normalde bu destelerin içinden oynayabileceğiniz rünler çıkıyor. Ama her renk rüne erişiminizin olması gerekiyor. Farklı renk rünlere. O yüzden böyle üç yüz seksen dört tane falan içinden rün çıkan bir paket gelecek. Direkt onu aldığınızda bütün rünleriniz olacak. Yani hiçbir rün sıkıntınız olmayacak. O ürün de geldiğinde buraya koyuyor olacağız. Bu tarafta şey bu abi. Onun dışında bir yeniliğimiz yok. Ee, ilerleyen süreçlerde dediğim gibi tekrar burada bir gelişme olursa bilgilendiriyor olacağım. Riftbound tarafına geçelim. Çok önemli bir değişik şeyden, haberden bahsedeceğiz şu an. Ee, burada Guildhall Anime Game Lounge diye bir Amerikan firması Trial deckleri gelin deneyin diye bir tweet atmış. Adresini paylaşmış. Ee, gelin oyunu oynayalım diye. Ee, Riftbound'un kendisi demiş ki tamam şimdi zamanı, hadi gidin e, sizin işte Local Game Store, L G S işte bölgenizdeki kart satıcı e, demo bundle almış olabilir. Bununla ilgili gidin şey yapın, görüşün falan. Şimdi ben bunu tabii görür görmez bir hem kendi bağlantıma yazdım hem direkt U V S Games tarafına yazdım. Ee, dedim ki bunu şey yapabiliyor muyuz? Yani erkenden bunları alıp şey yapabiliyor muyuz? Oynayabilir miyiz? Müşterilerimize sunabilir miyiz oyunu tanımaları adına?
Ee, şu an Amerika'da bunu yapıyorlar. Avrupa tarafı için e, önümüzdeki haftalarda bilgi vereceklerini söylediler. Ee, bununla ilgili de sizi bilgilendiriyor olacağım. Yani bu trial deneme destelerine şu an ben ulaşmayı deniyorum. Ee, bunlara ulaşabilirsem seri bir böyle ışık hızında bir etkinlik planlaması yapıp e, bu karambole gireceğiz abi. Bundan bununla ilgili benden haber bekleyin. Bunu ben çok seri takip ediyorum. Diğer bir konu Arcane kartları. Ee, biliyorsunuz bu Arcane kartları duyurula, duyurulalı o kadar süre oldu ki Çin'de de çıktı. Normalde Çin'de çıkışıyla diğer Batı'da aynı olması gerekiyordu. Bir ara öyle bir durum vardı. Sonra bunu ertelediler Batı tarafı için. Ee, ama şu an tarihi netleşti. iki Eylül'de, yani bundan bir gün sonra, bu videoyu izlediğiniz tarihten bir gün sonra e, bunlar Riot'un sitesinde satışa sunulacak. Ee, direkt siteden girip alabiliyorsunuz. yetmiş dolar bir fiyatı var. Tabii ki Türkiye'ye kargo e, ve işte gümrüğe takılırsa gümrük ücretleri de olacak. The box set will ship in late iki bin yirmi beş, early iki bin yirmi yedi. Yani bunu aldığınız zaman bile yine hemen gelmiyor. Yani şu an siparişini veriyorsunuz ama yine senenin sonunda geliyor. Biraz garip olmuş yani, bunları bence gönderebilirlerdi. Onu bilmiyorum. Yani bunu bana soranlar oldu. Yani bunu senden alabilir miyiz diye. Bu bana gelmiyor abi. Bana gelen bir ürün değil. Bu firmalara dağıtılan bir ürün değil. Ee, direkt Riot Games'in kendisi satışını yapıyor bunu. Ee, güzel bir ürün. Neden? Yani direkt kılıfıyla birlikte geliyor. Kartlar korumalı bir şekilde geliyor. Daha önceki videoda konuşmuştuk kart değerlerini. Ee, büyük ihtimalle değerli olacak bu. Ee, çünkü yani altı tane Arcane şampiyonu var. Arcane'in popülerliği sadece LoL camiasını da aşıyor. Ee, yani oyun, oyunlarla alakası olmayan insanlar da seviyor. Yani kartların özelliğini yaptığı hiç önemli değil. Kartların görsellerinden dolayı bir de böyle bir kendi kılıfıyla gelmesi direkt satabileceğiniz, yani siz alıp atıyorum üç yıl beş yıl dinlendirin. Kaç dolar aldınız diyelim? yetmiş dolar aldınız. üç yıl sonra yedi yüz dolar oldu. yüzde beş yüz altı yüz kar. Daha ne olsun. Ee, yani böyle bir ürün. Büyük ihtimalle dediğim gibi kar yapacak, kar ettirecek bir ürün. Yani bunu şu an şey açısından bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Ee, ama koleksiyon ürünü hem alıp kenara koyabilirsiniz, e, hem de değerlensin diye kenarda tutabilirsiniz. Ee, şeye geçiyoruz. Ha, e, ikinci bir konuda yani bununla ilgili ilk Riot şeye çıkardığı zaman kendi sitesinden e, şeye sunduğu zaman e, normal kartları ön siparişe sunduğu zaman e, şey patlamıştı. Site patlamıştı. Kimse bir şey alamamıştı. Şu an iyi bir stoğumuz var deniyor. E, healthy volume of product. İyi stoğumuz var deniyor. Bakalım göreceğiz. Yani herkes yine yazmış. Herkes yani bu scalper dedikleri üç saniyede botlarla girip siteyi çökertip her şeyi kendilerine çekecekler deniyor. Göreceğiz abi. Riot bununla ilgili önlemini almış mı? Bakacağız. Ee, son olarak da şeyimiz şu konumuz. Ee, ileride bu Arcane kartları tekrar olacak mı diye bir soru sorulmuş. Olmayacak. Ee, yani söz veremiyoruz denmişti abi. Büyük ihtimalle olmasın da bence. Yani bu tarz koleksiyon yapılan eşyalar sonradan çıkartılması değerini düşürüyor. Gerek yok. Şu an çıkarılsın, okey. Ee, sene sonunda ne zaman demiş?
Riftbound Worlds Bundle olacak demiş. Ee, çünkü LoL tarafında dünya turnuvası olacak galiba. Orada bir Riftbound Bundle çıkaracağız demişler. Ee, Riftbound yoluyla işte dünya turnuvasını, LoL dünya turnuvasını deneyimlemenizi sağlayacağız denmiş. Böyle. Böyle yani. Şu anki haberlerimiz bu abi. Siz bu videoyu gördüğünüzde bir de ana kanalımızda var. Barbaros kanalında gameplay videosu olacak. Artık seriden gameplay yüklüyoruz. Bu Riftbound'u nasıl oynanıyor? Oynayarak hem biz öğreniyoruz hem size öğretiyoruz. Böyle içeriklerimiz de olacak. Ee, bugünlük benden bu kadar abi. Çok dediğim gibi dolu bir hafta değildi. Ee, şimdi gene yoruma yapışacaklar. Geçen haftaki video kırk dakikaydı. Hani on dakika olacaktı? Şimdi on dakikanın altında. Yine hani on dakika olacaktı falan. Okey, okey. Ee, bu haftaki haberler buydu abi. Dediğim gibi gameplaylerimiz gelecek. Twitch kanalını takip etmeyi unutmayın. Gelecek haftaki çekilişimizden e, haberdar olmak için. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.